Seren Serengil ile ablası Fulya Telli arasındaki anlaşmazlık yargıya taşındı. Seren Serengil, annesini yanlış yönlendirdiği suçlaması ile ablasından şikayetçi oldu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Seren Serengil'in annesi Nevin Teoman'ın ilk evliliğinden Fulya Telli isminde bir ablası bulunuyor. İki kardeş bir süredir anlaşmazlık bulunuyordu. Seren Serengil 2 yıl önce katıldığı bir TV programında Fulya Telli hakkında, ablam annemin bana olan sevgisini hazmedemediği için yağcılık yapıyor. Ablam yılanlıklar yaparak söz hakkını kaybetti. Annemle aramıza girerek bizi uzaklaştırmaya çalıştı, açıklamasında bulunmuştu. Ablası hakkında harekete geçen Seren Serengil, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına şikayette bulundu. Sabah'ta yer alan habere göre, Seren Serengil, annemizi yanlış yönlendirme ve asılsız bilgilendirmelerle harekete geçmesi için azmettirmiştir. Aramızdaki anne-kız ilişkisine hasar vermek istemiştir, ifadelerinin yer aldığı bir dilekçe sundu. Dilekçede ayrıca, Fulya Telli beni karalamak, küçük düşürmek için çabalamaktadır. Annemi ikna ederek davayı açmasını sağlamıştır. Manevi olarak yıprandım, ifadeleri de yer aldı ve ablasının kendisine hakaret ve şantajda bulunduğunu iddia etti. Savcılık şikayet üzerine soruşturma başlattı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.